Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğal afet hayatta kalma oynuyorum. Allah, dönme dolap. Bekle, şuna bineceğim, şuna bineceğim, şuna bineceğim. Bindim, bindim, bindim. Çok iyi bindim. Nasıl bindim bilmem. 10 üzerinden kaç veriyorsun? İnşallah hortum çıkmaz, yoksa ölürüz. Allah. Başta aşkım daha yüksek bunları. Oh. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Ay, hop hop hop. Şuraya gir. Burada ne yapacağım ben? Ben çalışıyorum yukarı. Hop hop. Oo, çok az canım. Oo, oh, oh, yükseliyor, yükseliyor. Oh, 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 oh. Oh. Oğlum, dönme dolap. İyi de kurtulmak imkansız. Baksana. Oo, hiç kimse kalmadı. Çünkü imkansız onu yapmak. Oğlum bu ne? Adam 512 yıldır kas çalışıyormuş. Ya da 512 yıldır yemek yiyor. <laughs> Bu nasıl isim ya? Değişik. Ha. Fener Parkı. Allah düş. Düş. Aa, çıkmıyor be. Aa. Aa. Ya niye çıkmıyor? Yoksa oraya çıkıyor ya. Deprem olursa öldüler. <laughs> Ben de şimdi sen gidiyor mu? Gidiyor. Ama çok ben değil. Çıkamıyorum. Ay. Çık şuraya, gir çık gir çık çık. Sık benim uğraşım yok. Allah, şuna bir. Tsunami'den kurtulalım. Oo, geliyor geliyor geliyor. Herkesin kafasını çıkın.
En yüksekte ben varım. Aa, düştüm ben de. Hop hop. Hop, düş. Düş. Ya, çıkamıyorum. Aa. Uhu. Oo, düşüyor. Düşüyor düşüyor. Kız hayattayım. Bombardiro crocodilo. Nino. Niye öyle diyorlar? Gel buraya. La uçuyor. Uçuyor. Hayattayım. Bir felaketten hayatta kaldım. Rozet. Allah bekmem. Bıdı bıdı bekmem. Allah bekmem. Bıdı bıdı bekmem. Yakışıklı mıyım? O çılgın konu. Oo, çılgın olacak. Çıldıracağız. Kaçın. Allah, deprem olmaz inşallah. Allah, ne oluyor benim kameraya ya? Ne oluyor? Televizyon izleyeceğim ben. Oo, kar fırtınası. Nasıl bununla hayatta kalmak kolay. Kum fırtınası. Oğlum bu ne? Şuraya çıkalım. Oh.
Oo, no. Evet. Tamam. Tamam. Tamam, güvenli. Ay, içeri girelim. Burada güvenli. Oo! <laughs> Ne oldu az önce? Bu ne? Ne oluyor? Oo. Oo. Tamam. Bu kolay yok. Ne diyorum ya? Kardeş ben yaşıyorum. Ne yapayım yaşıyorsun? Ben de yaşıyorum. <laughs> Oğlum ben oğlum. Yo. Böyle olacağını bilmiyordum. Aa, bazıları orada kalmış. Kıyı hızlı. Nasıl bir şey ya? Değişik bir kıyı. Koşun. Aha burada da olduğuna göre kesin bir şey yok. Ben bu sefer buraya çıkacağım. Çık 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 çık. Allah. Bamba diro do diro. Tamam, burası güvenliydi. En güvenli yer burası. Uhu, burası sıçan. Oo, kapalı. Yere gitmeliyim, hayır. Ya düştüm. Ben aşağı atlayınca o da atladı ya. Ana, orada kalsaydım keşke. Güvenli miydi? Oldu? <laughs> Değilmiş. Ne oldu, ne oldu? Domba.
Gomba, gomba, gomba. Şık gom, tıpı gom, laka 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 laka. Allah. Gel buraya, senin kafanda zıplayacağım. Gel buraya. Senin kafanda zıplayacağım. Oo, <laughs> Eli Ronaldo. Ronaldo'yu tutanlar abone olup like atın. Ne oldu az önce? Az önce ne oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Yıkılmaz kale. O zaman kaleye çıkacağım ben, yıkılmazmış. Helikopter mi? Helikopter. Helikopter. Bineceğim. Ya da ben kaleye tırmanacağım. Allah, çık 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 çık. Çıkıyoruz. Helikoptere mi binseydim ya? Neyse. Oo, bu ne? Şey var burada. Hayır ya. <laughs> Çıktım hop. Bu kale hani yıkılmazdı? Baksana orada bir bacağı gitmiş. Oo, kaleye çarpıyorlar. O helikopter gitmiş. Oo! Oo, kale yıkılmış. Oo, kale yıkılmaz kale dedi de yıkılır, yıkılır kaleymiş. Çok değişik.
Abone ol. Like at. Abone ol. Abone ol. Like at. Abone ol. Like at. Abone ol. Abone ol. Like at. Abone ol. Like at. Abone ol. Like at. Bir şey görmüştüm ben. Onu deneyeceğim. Olmuyor bir şey. Oldu. Lanet olsun ki öldüm. Ne yapayım? Bir tek sen mi öldün? Biz de öldük. Fırtına. Fırlatma alanı. Oo, roketle uzaya çıkarım. Roket, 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 roket bineceğim. Bu rokete bineceğim. Bu rokete bineceğim. Ya roket kalktı. Tam ben geldiğim zaman ben oldu. Neyse. Diğer tur görüşeceğiz. Diğer tur görüşeceğiz dedim de. Diğer tur görüşemedim. Allah Allah bak. Allah Allah büyükmen. Pardon, Allah büyükmen, Allah ekmen. Allah Allah büyükmen. Rokete binmemişim iyi ki. Tamam, ben niye buradayım? Ne. Oh. Ya kamera mı bozuk? Tekrar yapayım. Olmuyor. Olmuyor, bu kamera bozuk benim ya. Benim kamera niye bozuk? Çalışmıyor. Bozuk kamera almışım ben. Oo. Bunlar neden verilmiyor acaba? Oo, sadece iki kişi hayatta kalmış. Şimba bombar. Ben seviyorum. Ben de. Ben de. Ben de. <laughs> Oo. Tsunami mi gelecek yoksa? <laughs> Şurada güneşleneyim, ne var olacak ki? Güneşleneyim. Şurada. Güneşlen. Be. Oh be, çok iyi. Rahatlamaktan iyisi yok. Ama niye böyle oldu bilmiyorum. Kasırga. Oh, oh, aa, kasırga çıktı. Kaçın kasırga. Oo, geliyor geliyor, kaç. Yeah. Ah, ya orasından giremiyor muydum? Oraya geçemiyor muydum ya? Ya kasırga. Bir tek ben mi öldüm? <laughs> Bir tek ben öldüm ya sanırım. Yok, aşağıda da birileri var. Ne diyorsunuz ya? Of. Of. Aynen. Ay, son anda. Oo, ne oldu? Buraya ne oldu bir anda ya? Şuraya bakın ne oldu? Çok iyi oldu. Nereye gidiyor? Gitme. Ne oldu? Hop. Oo, çok iyi oldu. Ama her yer yıkılmış hep. Hatta neresi iyi oldu? Ben niye çok iyi oldu diyorum. Bu ne oğlum, toplat. Aa, yine fırlatma alanı. Bu sefer yapacağım ya. Şöyle koşmaya başlayayım. Aa, koş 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 koş. Niye? Lan nasıl yaptı onu? Herkes çıktı, ben çıkamadım bir tek ya. Of. Herkes uzaya çıktı, bir tek ben çıkamadım. Hop.
Oo, rokete bindik. Rokete bindik. Burası yok sanırım. Aha, biri de orada kaldı. İki kişi eğlenmiş. Oo, bir sürü kişi eğlenmiş sanırım. Sadece roketin içinde olanlar eğlenmedi bence. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Allah! Roket! Ya. Ya. Ya ne oluyor? Ya ne oluyor bugün? Çıldıracağım. Neden şu rokete bin? Neden herkes başı? Neden sürekli? Yeter lan yeter. Konuşamadım. Ben niye konuşamıyorum? Konuşmayı unuttum. Selam abla. Yeter. Ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? 80 Robux'a balon. Bom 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 bom. Oo, sadece iki kişi hayatta kalmış. Çok zor. Oğlum şuraya bak, roket uçmuş gitmiş gibi ama uçmadı. Denize düştü. Çok iyi. Arkadaşlar az önceki sesten dolayı özür diliyorum. Çok özür dilerim. Çok. Çok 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 çok. Çok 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 çok. Çok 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 çok. Gelirse kurtulurum. 2 saniye. Ateş. Ateşten uzak dur. Ateş. Ateşten uzak dur. Hop hop a hop a a çı.
Ben buraya gireceğim. Niye giremiyorum? Kapı kapı. Tamam. Oo, oo, yanıyor. Yanıyor, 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 yanıyor. Burada güvenliyim bence. Ha, burada güvenliyim. Ya. Şuraya geçeyim, ne olur ne olmaz. Belki ateş buraya girer. Oo, ön yanıyor. Oo, burada yanıyor. Ah! Oh, oh, oh. Oo, burada yanıyor. Orada güvenli sandım. Düş. Şuraya çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Oh, oh, ay, adamlar geldi. Ya, şuradan çıkabilir miyim? Şöyle. Ay, niye çıkamıyorum? Şuraya çıkayım. Hemen atayım şöyle. Heh, tamam, güvendeyim. Oyun dondu, ban yiyeceğiz sanırım. İstemeyecekmiş. İnternet çok kötü ya. Oo, heykel yanıyor. Heykelimiz. Heykelimiz yanıyor. Ben heykelden oraya çıkacağım. Ama çıkarsam geri inemem. Hop. Aa! Tekrar deniyorum. Aa! Yine çıkamadım. Hadi çıkamıyorum. Aa, ne oluyor? Hop, yes, çıktım. Kılıcına çıktım hem de. Kılıcını tekrar çıkayım. Oo, kılıcındayım. Oyun gitti. Çünkü bakarsanız şu adam havada kalıyor. Arkadaşlar oyun gitti. Neyse, bu videodan bu kadar. Bay bay.